Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. LUNC fiyat analizi, Bitcoin yetmiş bin dolara doğru ilerlerken düşüş yapısı devam ediyor. LUNC teknik analizi günlük grafik, LUNC U S D T. LUNC analizine geçmeden önce, her zamanki gibi Bitcoin ile başlamamız gerekiyor. Bitcoin'in günlük grafiği şu anda düşüş trendinde ve fiyat yetmiş bin dolar bölgesine doğru ilerliyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Tarihsel olarak Bitcoin zayıfladığında, likidite önce altcoin'lerden çıkar. Altcoin'ler Bitcoin'in gerisinde kalır. Altcoin'lerde görülen rahatlama yükselişleri genellikle kısa ömürlü olur. Bu makro baskı, LUNC grafiğinde açık şekilde görülüyor. LUNC piyasa yapısı birincil trend. Günlük zaman diliminde LUNC uzun vadeli belirgin bir düşüş trendinde kalmaya devam ediyor. Grafikte daha düşük zirveler, daha düşük dipler ve direnç bölgelerinden tekrar tekrar reddedilmeler görüyoruz. Günlük grafikte hala teyit edilmiş daha yüksek bir tepe yok. Grafiğin sağ tarafındaki büyük sıçrama, bir trend dönüşünden ziyade haber kaynaklı bir likidite artışı gibi görünüyor. Tek bir dikey sıçrama, piyasa yapısını değiştirmez. Büyük fitil olayı, teslimiyet ve short squeeze. Grafikte iki aşırı mum dikkat çekiyor. Aşağı yönlü sert bir tasfiye fitili. Hemen ardından gelen dikey bir yükseliş. Bu tür hareketler genellikle büyük çaplı likidasyonları ve short squeeze'i işaret eder. Bu olaylardan sonra piyasaya yataya girer ya da ana trend yönünde devam eder. Bu durumda fiyat, hızla yataydan aşağı yönlü harekete geri döndü ve düşüş yapısının korunduğunu teyit etti. Mevcut fiyat davranışı. Bu sıçramadan sonra fiyat zirveleri tutamadı. Daha düşük tepe noktaları yeniden oluşmaya başladı. Ve piyasa düşüş yönlü bir konsolidasyon sürecine girdi. Bu durum, alıcıların devam gücünün zayıf olduğunu gösteriyor. Basitçe söylemek gerekirse, alıcılar habere tepki verdi ama trendi sürdürecek kadar güçlü değiller. Takip edilmesi gereken ana seviyeler. Ana direnç bölgesi sıfır virgül dört sıfır kırk beş ile sıfır virgül dört sıfır elli beş arası. Burası daha önce destek olan, şimdi ise direnç olarak çalışan bölge. Aynı zamanda spike sonrası fiyatın sürekli reddedildiği alan.
L U N C'un yükseliş yönlü bir dönüşten söz edebilmesi için bu bölgenin üzerine kırıp kalıcı olması gerekiyor. Orta direnç sıfır virgül dört sıfır kırk. Fiyat bu seviyeden tekrar tekrar reddediliyor ve bu durum zayıf ivmeyi teyit ediyor. Ana destek bölgesi sıfır virgül dört sıfır otuz ile sıfır virgül dört sıfır yirmi altı arası. Bu seviye grafikteki en kritik destek alanı. Bitcoin yetmiş bin dolara doğru düşüşünü sürdürürse, burası birincil aşağı yönlü hedef haline gelir. Teslimiyet desteği sıfır virgül dört sıfır yirmi ile sıfır virgül dört sıfır on yedi arası. Bu alan, uzun fitil sırasında oluşan aşırı likidite bölgesi. Piyasa riski artarsa, fiyatlar genellikle bu tür bölgeleri tekrar ziyaret eder. İvme ve piyasa duyarlılığı. Volatilite artışı zaten yaşandı. İvme zayıflıyor. Yükseliş sonrası hacim azaldı. Ve piyasa tekrar ana trend yönüne dönüyor. Bu durum, klasik bir ayı piyasası tepki yükselişi davranışını yansıtıyor. Bitcoin ile korelasyon. Bitcoin yetmiş bin dolar seviyesine doğru düşüş eğiliminde kaldığı sürece altcoin likiditesi zayıf kalır. Kırılımlar başarısız olur. Yatay bant kırılma riski artar. Ve kademeli fiyat düşüşü ön plana çıkar. Kısa vadede yukarı yönlü hareketler görülebilir. Ancak Bitcoin istikrar kazanana kadar bu hareketlerin geçici olması daha olasıdır. Muhtemel senaryolar. Düşüş senaryosu daha yüksek olasılık. L U N C'un sıfır virgül dört sıfır otuz seviyesini yeniden test etmesi ve sıfır virgül dört sıfır yirmi altı civarındaki likiditenin süpürülmesi mümkün. Sonrasında uzun süreli konsolidasyon ya da kademeli düşüş görülebilir. Tarafsız senaryo. Bitcoin yetmiş bin dolar civarında istikrar kazanırsa, L U N C sıfır virgül dört sıfır otuz ile sıfır virgül dört sıfır kırk beş arasında yatay seyredebilir. Yükseliş senaryosu düşük olasılık. Bitcoin trendinin net şekilde tersine dönmesi gerekir. L U N C'un sıfır virgül dört sıfır elli beş seviyesinin üzerinde kırılım yapıp kalıcı olması ve daha yüksek zirveler oluşturması şarttır. Özet, eğilim, düşüş. Yapı, daha düşük zirveler ve daha düşük dipler. Ani yükseliş, likidite artışı, trend dönüşü değil. Bitcoin trendi baskıyı artırıyor. Kısa vadeli görünüm, yatay veya aşağı yönlü.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.